Evet arkadaşlar, hazneye mısırı dolduruyoruz. Gönderebiliriz. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Bugün Çin'den aldığımız yemleme teknesini getirdik. Bakalım onun mesafe testini yapacağız. Suda ne kadar hızlı gidebiliyor, onu çekeceğiz sizlere. Umarım faydalı bir video olur.
Evet arkadaşlar, teknemiz toplamda bize bir ayda elimize ulaştı.
Aynen.
460 milyon para harcadık. Şu an Çin'den alınan ürünler biliyorsunuz pek ilgi görmese de biz testini yapacağız. İnşallah faydalı olur size.
Aynen.
Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler.
Evet, teknemizin bir tane şöyle bir bataryası var. Bu bataryası çok uzun gidiyor. Hani biz 2 günlük kamp yapmıştık. Bunun bir diğeri var, diğer modeli vardı elimizde. O yaklaşık 2 gün kullandığımız halde 2 kademe, 4 kademe toplam şarjı vardı ama 2 kademesi kalmıştı. Hala da yarı şarjı duruyordu. Şimdi bunun bağlantısını yapalım hemen.
Şöyle göstereyim arkadaşlar da.
Şunları geçirip ben şurada bir,
Arkadaşlar kurulumu çok basit, görüldüğü üzere sadece bir pil.
aynen suda geçirmiyor zaten.
Kontrolü çok basit aynı zamanda. Kullanım basit.
Evet, şimdi pervanelere çalıştır bakalım pervaneleri. İkisi de şu an çalışıyor aynen. Şu ufak kasesi var. Ona üzerine yem bırakıyoruz. Açmasını göster. Mesela tuşların da.
Arkadaşlar kumanda kullanımı çok basit. Tuşları birini ileri birini geri yaptığımız zaman zaten mekanizma devreye geçiyor ve haznesini suya bırakıyor. Şu şekilde yaptığımız zaman yemdir, oltadır bulunduğu mevkiye bırakıyor. Yani kullanımı çok basit. Herkese tavsiye ederiz.
Şimdi de mesafe testini gösterelim. Bakalım ne kadar uzağa götürebileceğiz.
Buyurun arkadaşlar, hep beraber izleyelim.
Evet arkadaşlar, hazneye mısırı dolduruyoruz. Bunu inşallah kamerayla da yakından da çekeceğiz. Şöyle bol bol. Yani mısır olur, boyla olur. Kendi yapmış olduğumuz hamurlardan olur. İstediğimiz yemi gönderebiliriz. Hadi bakalım. İnşallah büyük bir sazan alırız.
Arkadaşlar elimizden geldiğince bir video hazırlamaya çalıştık. Videomuzu beğenip kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Boil yapımı ile ilgili bir videomuz olacak. Onu da izlerseniz sevinirim.
Evet arkadaşlar, kanalımızı takip etmeye devam edin. Bugün yemleme botuyla alakalı videomuzu yaptık. Hava soğuk, çok soğuk gördüğünüz gibi.
Çok soğuk, su çok soğuk.
Yani güneş olması sizleri aldatmasın. Bu soğuk havada bu videoyu hazırladık.
Aynen.
Balıkçı arkadaşlara başarılar dileriz. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Herkese rast gelsin.
Rastgele arkadaşlar.